Hangi karakter boşta?
Mertay J. <laughs> J harfi. Ah başlat.
Başlat.
Başka bir şey seç. Ha tamam.
Vallahi Ali amcaya benziyor lan gel.
Oho.
Aha.
Bu ne oğlum, 46 FPS.
Oo! 46 FPS'i siktir et de bu.
La bırak bırak.
La yürü, buraya nereye yürüyorsunuz?
Bırak bak.
Bak ben seni çekebiliyorum bak.
Lan. Nasıl pulluyorsun lan? Çekme oğlum. Nasıl çekiyor? Amına koyayım, bana da öğret.
Nasıl çekiyorsunuz?
Karaktere doğru yönelip E yapıyorsun.
Aa.
Karaktere doğru bakıp E bas.
Geldim. Selamünaleyküm.
Ya arkadaş.
Hadi gelin ya.
Abi beni çekiştirmeyin, rica ediyorum ben.
Davet.
Heh. Biz başladık şimdi.
Oğlum bana siz gerizekalı mısınız?
Lay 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 lay.
Oyunu niye aldırdınız bana?
Lay lay.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Do you want to escape the flames of hell?
Egemen.
Ha ne diyeceğim?
How fortunate.
Ha?
Volkan dedi ya oğlum ilk dörtlü gelsin diye.
Four times going forward. I think I
Ben de sen bilerek çıktı zannettim.
If you're brave, you may try to reach paradise.
Ya mal mısın amına koyayım?
Vallahi ses de vermedin oğlum geliyor mu diye.
I'm not sure if you're capable, though.
Oğlum oyun yüklenirken yapmaya gittim ama.
Oğlum yürüsenize.
Break your fall at the very first hurdle.
Lama amına koyayım malı.
Egemen.
Lan çekme çekme amına. Ege ben çıkacağım 5 dakika gidersin.
Volkan harbiden çıksana hadi.
Abi FPS 47 ya, niye böyle?
Tamam hadi çık o zaman hadi.
Valla 120 FPS alıyorum ben de. Şimdi Egemen oyunu aldı ve yükledi ve 4 kişi olduğumuzu
Ha.
Egemen ilk dörttendi.
bilmiyor muyuz?
<laughs> Sen sonradan geldin. Lan!
Oy!
Lan beyler.
Oyunu en son alan
Lan beni niye çekiyorsunuz oğlum?
Bizi al, bizi al. Bizi al.
Lan beni çekme çekme beni.
Oyunu en son alan Volkan değil mi? Oğuz nasıl sonradan geliyor?
Ya bu nasıl mantık ama?
Ya dörtlü olarak Discord'da konuştuk diye.
Oğlum çekseniz öyküyü. Manita çek.
Tamam gelir oğlum, gelir o.
<laughs>
Nasıl geleceğim sen?
Oğlum 3 kişi buradayız, bir zahmet gelsin ama.
Ha iki kişi çekiyor oğlum işte.
Oğlum buradan mı gidecek gemi? Ben aşağı bakıp geliyorum dur.
Evet.
Çık çık.
Ananı başım.
Oğlum gelin.
O nasıl zıplama?
Durun bir, durun bir ya.
Lan!
O ama.
Aa!
Lan çekme çekme.
Oğlum dur bak.
Hayır, hayır.
Lan.
Bak ilk ben atlayacağım sıra.
Hop!
<laughs>
Son öykü atladı.
Hayır dur bir. Konuşarak yapacağız, konuşarak. 3, 2, 1 diyeceğiz, atlayacağız yani.
Oğlum gelsene.
Oğlum sırayla gelin işte,
Hayır hayır, sırayla değil,
Oğlum dur, şurada
sırayla gelin ya.
hep birlikte.
bir şey var, kaçırıyoruz bakın şu yanda.
Aa harbiden easter egg bak.
Oğuz bir bak bakayım, buradayız biz.
Lan!
Gel gel gel.
Allah kahretsin dolandık ama.
Ne var burada?
Oğlum ne yaptınız?
Ne var
Ya
İpe ne yaptın?
burada?
vallahi dolandık.
Oğlum nasıl geçeceğim ben oradan?
Dur dur beni salın aşağıya hop.
Oğlum ne yaptın lan?
Selamünaleyküm.
Dur şu yukarıdaki şeyi alacağız ya herhalde.
Spiderman ya. Yukarıda ne var ki? Çık tepeme.
Lamba oğlum.
Oha bir F'ye bassanıza.
Tam bir şey yokmuş hadi. Şuradan checkpoint alıyoruz gelin.
Bastım.
Hadi abi.
Bak aynı anda konuşarak atlamamız lazım. Oğuz köpeği.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz bu kadar yüksekte miydik amına?
Aha.
Oğlum lan! Lan çekin beni.
Aa! Lan!
Oğlum yardım et Volkan.
Oğlum çeksenize.
Eyle çeksene.
Yusuf asıl oğlum.
Oğlum siz beni <laughs> çekiyorsunuz. Çek Oğuz'u çek. Dur.
Yusuf fena
Gel gel gel.
Bak 3, 2, 1.
asılman lazım.
Heh böyle oynayacağız. Dur dur hemen atlama, hemen atlama dur.
Do you actually think you stand a
Aha beyler.
Allah o ne lan?
chance of escaping from here? I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Oğlum benim
Oğlum bir gelsenize, bir gelsenize.
Stop this endless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge, as I command.
Buradan mı yürüyoruz?
Buradan buradan.
Of course, my lord. My apologies, sire.
Yürü yürü zıplama.
Despair is just too entertaining. <laughs> Back to work I go. Immediately.
Oğlum daraldım he. Vallahi daraldım. Oğlum amına koyayım senin ya.
Kim o? Kim o? Kim?
Öykü çek bizi.
Abi.
Şeymistan çek bizi.
<laughs> Aa çekiyor lan vallahi.
Oğlum ben de çekin la.
Oğlum 4 kişi çekiyorlar, helal olsun.
Mal ben yere değiyordum. Beni çekmiş olmuyor.
Senin kafanı sik.
Niye çekmiş olmasın gerizekalı.
Oğlum çeksene beni, ne mal mal şey yapıyorsun.
Devam devam devam.
Oğlum biz gidiyorduk, sen de aşağıdan gel işte.
Devam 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 devam.
Sakin sakin.
Oğlum feci aşağı atlayasım var.
Atla hadi atla, biz tutarız seni, atla hadi.
Yapma yapma.
Ya bir de ben bu niye bu ibneye bağlıyım ya?
Ya Allah.
Allah.
Oğlum çekin lan.
Oğlum.
Oğlum çeksene be, amına koyduk.
Oğlum siz niye atlamaya devam ediyorsunuz zırt pırt ya? Tamam da bokunu çıkarmayın.
Ben atlamıyorum abi.
Aa Volkan asılıyken beni çekebiliyor. Oğlum
Evet evet.
Oğuz'u çekmesek mi?
çeksene beni.
Oğuz'u çekme, Oğuz'u çek.
Oğul çekme kalsın.
Aa, vallahi geldim.
Gel gel gel. Oğlum arada bir şeytan çığlıkları duyuyorum ha.
Abi kafanıza göre oynamayın Allah rızası için.
Kim atlıyor?
Allah hayır hayır hayır.
Oğlum amına koyayım, bir önünüze bak.
Dur dur dur.
Oğlum çek lan çek, beni çek.
Çeksenize beni.
Oğlum sakin oyna Oğuz, Oğuz sakin oyna.
Oğlum değil o.
La amına koyayım, düşeceğiz
Aptal köpek sakin oyna.
Oğuz değil o, Volkan o,
düşeceğiz düşeceğiz.
Dur kal böyle kal böyle.
Volkan. Oğlum bir dakika, sıralama önde kim var? Ben miyim? Öykü mü?
Ben varım, ben varım.
Aha.
Ne oluyor?
Amına koyayım.
Öykü. Çarpmayın çarpmayın ona.
Bak bak.
Uçuyorsunuz çarpmayın.
Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl düşmedik lan?
Düştük.
Beyler bak şuradan atlarız direkt, gel.
Oğlum daha da kötü düşebilirdik.
Hayır hayır hayır. Kesin olmuyor.
Dur dur oradan şey yap.
Bekle. Bekle. Gel.
Oy.
Gel. Ya.
Ya senin ben amına koyayım ya. Kim o?
Aha. Öykü tuttu. Hayır.
Amına.
Tamam.
Tamam tamam tuttum tuttum beyler.
Abiler durun şimdi. Komutaya geçeyim ben.
Ne çekiyorsun lan?
Hep birlikte oynayalım.
Amına koyacağım ben. <laughs>
Tamam dur şimdi. Gel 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 arkadan, gel arkadan.
Oğuz amına koyayım bir toparlan ya.
Allah. <laughs>
Lan lan.
Tamam dur. Hemen geç burayı. Tamam dur şimdi.
Tamam.
Aa bana bakın.
Ya dur dur.
Oo, nereye çıktı lan?
Abi tek tek dikkatli. Tek tek dikkatli.
Hadi bir. Ya hadi ne tek tek, hep birlikte, tek tek değil, kimse öğretti size bunu.
O ben gelemem. Volkan bir dakika, Volkan gel şurada dur.
1, 2, 3.
Volkan şu.
Ya gel gel gel. <laughs> 1, 2, 3.
Çok iyi. Çok iyi abi.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam dur, sakin ol, sakin ol, oyunu anla, dur.
Allah!
Dur oraya olayı anla. Gel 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 gel.
Dur lan dur lan dur.
Dur tamam oldu oldu oldu. Gel şöyle. Ne atlayacağız mı buradan?
Aa.
Aa buradan tırmanacağız herhalde.
Ne bu? Aa aynen.
Oğlum ne kadar saçma tırmanı.
Bu ne amına koyayım?
Space'e bassana da bir.
Öykü bir space'e bassana arkadaki sensin.
<laughs>
Hop fake'e bak bak.
Dur şimdi.
Oba.
Burada ne var?
Bu oyunda niye eğilme yok ya?
Burada bir bok var ha. Burada bir tuzak var.
Atlıyorum ben. <laughs>
Gitme gitme. Burada bir tuzak var Yusuf gel.
Yani <laughs> gitmeyip ne yapacağız oyunda? Hadi güzel oyunda çıkalım.
<laughs> Amma.
Aa dur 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 dur.
Aa.
Hep birlikte.
Aa dedim ben ama.
Bir.
3. Hayır.
Amına.
Lan.
Lan dur dur gel hayır.
Ne ol? Öykü öykü çek
Oh.
Oba.
bize, öykü çek bize.
Oba.
Öykü.
Tamam.
Aa.
Oha ölmedik mi amına koyayım?
Ölmüyorsun, ölmüyorsun bu oyunda.
Oğlum burada.
Aşağı düşüyorsun. Daha büyük ceza mı var? Başladığı yere düştük.
Aa ölmedin mi? <laughs> Bura
Tamam burada.
Başa döndük.
nere amına koyayım?
Başa döndük. Gerizekalı şerefsizler. Atla buradan
Zincire
Ya
atla.
tırmanamıyor muyuz?
Allah cezanızı versin be birader ya.
Allah rızası komutalı oynayalım bak ne olur.
E biz checkpoint almamış mıydık?
Hayır alamıyor checkpoint.
<laughs> Yusuf'un checkpoint aldık. <laughs>
<laughs> Ona inandı mı Öykü?
Evet. Oğlum biz
<laughs>
Peki nereye gidiyorsun?
burada... Ha. Böyle miydi oyun?
Hemen tribe girme, hemen pul atma ya.
Atlayışa bak. Amına ke. Oğlum bırakın atlayacağım amına koyayım.
Oğlum zinciri bozdu bu mal.
Gel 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 gel. Hemen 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 quick quick. Ya nasıl takılabiliyorsun mesela?
Ya ben nasıl düştüm ya?
Dur Öykü, dur Öykü. Yan yana birleşin abi. Devam. Hemen atlayın buraları.
Öykü hemen önden, siz arkadan.
Hemen atlayın. Hemen atlayın.
Hemen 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 hemen.
Hemen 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 hemen.
Koş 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 koş.
Ya nasıl düşebiliyorsun?
Lan.
<laughs>
Kim o
Oğlum yardım edin
Devam devam devam.
eşşoğlu eşek ya?
la.
Devam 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 devam.
Aa!
Dur dur Öyküyü çek.
Oğlum.
Öyküyü çek bir gör Öykü. Öykü yerde atlıyor ya. Öykü gel.
Hop.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Öykü space'e bas. Öykü öykü space. Heh.
Ha.
Allah. Tamam 3, 2, 1.
1, 2, 3.
Tamam.
3, 5.
Gel buraya şimdi.
50, 25.
Zıplamayın sakın.
Koş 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 koş. Oğlum amına.
Amına ke.
Amına ke.
Oğlum manitaya bak nasıl çeviriyor mouse'u bak. Mouse sensitivity'si çok iyi.
Hayır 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 hayır.
Klavyeye çarptım mouse'umu, o yüzden durdum bir.
<laughs>
Dur güldürme. Ay.
Tamam güzel. Sakin devam. Ezberledik buraları.
İyiyiz abi.
Tamam. Atla şimdi.
Burayı da tereyağından kıl çeker gibi.
Atla şimdi. Tamam. Komuta bekle. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Oğlum.
Hayır!
Ya oğlum ya.
Dur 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 dur. Tutun tutun tutun. Oh be.
Ya ne tutun, en baştayız zaten amına koy.
Aa, zaten aşağı inecek aynı yere geldi.
Tamam.
Oğlum sağdan gidek. Sağsı bak. Sağ taraf çek şey kısa yol.
Ya senin kısa yoluna sokayım ya. Bu mu kısa yol? Amına koyayım düşüyorum. Koşun beyler koşun koşun. Çok zaman kaybettik.
Oğlum. Lan nasıl gidiyor?
Burayı da koşarak, burayı da koşarak. Speedrun yapıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Biri düşecek arkamdan çekecek diye çok korkuyorum. Koş koş.
Ya niye zıpladın abi?
Helal. <laughs>
Dur.
Amına.
Dur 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 dur. 3, 2, 1.
Bir, iki.
3, 2, 1. <laughs> Ya hemen. Tamam hadi atla o zaman.
Ya Oğuz.
Hadi tamam hadi. Ya bak abi lütfen ya.
Ya amınıza koyayım ya.
Lütfen ya.
Ya abi map'in
Komutalı yapalım oğlum işte. Olmuyor ya.
Beyler tutundum.
dışına uçtum.
Tutundum. <laughs>
Yapacağın işe sokayım. Kim takılan o ibne? Vallahi öldürürüm sizi bak.
Oğuz.
Ben takılmadım oğlum.
Oğuz senin ben amına koyayım.
Yalana bak.
Aha.
Ben
Siktir yalancı şeref.
Heh.
takıldım.
Öyküyle zincirleri kıramıyoruz mu? Oğlum şöyle kafayı bir geçiririm sana, gel buraya.
Oğlum yayında mıyız?
Yayındayız bu arada.
Baba.
Oğlum. Nereye düşürdün bizi oğul?
Hadi eyvallah. <laughs> Nereye düşürdün bizi? Oğlum
Ya.
Beyler yardım var mı ya?
çeksenize hadi, güldük eğlendik ya.
<laughs>
Oğlum ben de düşüyorum, <laughs> çekemedi. Öykü çek bizi Öykü.
Öykü.
Çekilmiyor. Ha.
Oha. Şundan tırmanamıyoruz.
Heh.
Hadi be oğlum be.
Oğlum. Oğlum çeksenize, başım döndü amına koyayım ya.
Oğlum lav yükseliyor.
Siktir.
Ya çeksene ne mal mal koşuyorsun ya?
O kadar iyi olur lan.
Hayır en zor modda yükseliyor bu arada laf.
Oğlum niye sağdan gitmedik? Sağ daha kısaydı.
Ya gel ya.
Ya Oğuz hadi ya.
Sus ya.
Şurada ayağımız alışsın oğlum. Allah belanızı versin.
Oğlum <laughs> yapma.
Kurtar bizi.
<laughs> Kurtar bizi.
Oğlum biri düştü lan.
Baba.
<laughs> Volkan oğlum ne olur.
Onu beni çek.
Ya mal mısın babam?
Kollarım tutmuyor oğlum.
Mal mısın babam?
Ya oğlum. Aa.
Oğlum kollarım tutmuyor, kızma.
Özür. Oğlum çeksene Yusuf, mal mal taklit
Oğlum. Dur bir
Ben de atlıyorum, hadi
yapma, çek.
kendimi
bay bay ya.
Ya
kurtarayım.
Hadi bay bay abi, ben de bırakın oğlum beni.
Allah. Beyler hadi try hard ya. Senin Allah belanı versin Volkan.
Lan ben ne yaptım köpek? Aa duydunuz mu, bir bağırdı. Oğlum ya mal mısınız ne boksunuz ya?
<laughs>
Ağlayacağım bir daha düşersek. Vallahi kapatırım.
Hayır hayır.
Oğlum takılma şu mezara da.
Komutalı oynayacağız. Bekle.
Durun.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. En zoru burası. 3, 2, 1. Bravo. Bu kadar. Gel şimdi. Yerler belli.
Bravo be.
Allah.
<laughs> Gel şimdi.
<laughs> Gel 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 gel. Yandan gel.
Bravo beyler.
Hop. Oğlum tırmansana.
Space'e basmadan tırman Volkan. Aa, kafam Volkan'ın götüne giriyor.
Attırı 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 attırı. Sok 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 o. Ben en tepeye çıkacağım. Bay bay.
Gel. Şeye de atlayacağız. Ya bu salak yüzünden.
Çekilin lan.
<laughs>
Özürlü çocuk. <laughs>
<laughs>
Ya in hadi in. Hep birlikte atlıyoruz tam buraya.
Buradan çekiliyor mu?
Zıplayıp mı yoksa direkt basıyoruz mu?
3.
Zıplayıp.
Zıplayıp öne. 3, 2, 1.
Boing amına ke.
Tamam.
Bravo.
Bekle.
Bir daha bir daha bir daha.
Bir daha.
Boing amına ke. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Tamam. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha bir daha.
Boing amına ke.
Hop.
Tamam.
Oha! Bravo takım.
Veririz.
Oğlum burada ateş gibi dikkat edin.
Koş koş koş. Ya bak bir köpek çekiyor bile. O sendin o, gördün. <laughs> Dur bir. Burada ne var?
Ne var burada?
Ay.
Şurayı keşfedelim. Hemen atlama. <laughs> Hemen atlıyor.
Oğlum buradan gidemiyorum.
Ne bura mevzusu?
Beyler dikkat edin, tuzak.
Aa
Bir bok yok.
Gel gel.
yanıyor bura, yanıyor bura.
Gel merdiven var gel.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum bir şey var burada.
<laughs> Oha Volkan, sen beni oradan çekince, Öykü de oradan çekince ben hareket edemiyorum. Öykü bir çek beni. Bak.
<laughs> Mal mısın insan?
Lan gel gel bak
Hadi gelin.
Gelsenize.
buradan gel.
Buradan mı gidiyoruz? Merdiven vardı.
Oğlum burada bir şey var.
<laughs> Map'in başlangıcına dönsek
Aha.
Burada bir yarak yokmuş bekle.
çok komik olmaz. Oğlum biz buradan yukarı çıktık işte.
Gel gel.
Geldiğimiz yer burası. Ahmak herif.
Aa.
Harbiden.
Solda merdiven var ya.
Oğlum yolumuz daha çok uzun ya.
Biz nereye gidiyoruz harbi
Tamam sakin.
Dur.
böyle? Oha yukarı bak.
Düz yürü, düz yürü, düz yürü. Bak arkadaki bir köpek. Bak bilerek yapıyor, bilerek yapıyor Volkan.
Ya. Ya.
Dur dur şu şeyler.
Hayır oğlum yukarı bakıyordum.
Tamam dur şimdi. Sakin sakin.
Oğlum dur. Dikkatli zıpla, dikkatli zıpla.
Nereye zıplayacağız oğlum?
Yakından zıplama, yakından zıplama, çok yakından zıplama.
Heh. Tamam.
Sağ sola atıyor.
Tamam. Oğuz'dan devam. Oğuz'u takip edin.
Bu ne amına koyayım ya, daraldık.
Volkan gelsin arkama ama bak zıplayamıyorum.
Geç Volkan. Tam en arkada ben olacağım o zaman. Öykünün arkasında çünkü ben.
Ya orada.
Ya çekme şerefsiz.
<laughs> Oğlum dur, çok hızlı gidiyorsun, düşeceğim amına koyayım.
Oğlum nereye gidiyor ki burası?
Oğlum harbi nereye gidiyoruz lan?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Soldan gidek bence.
Şu pervaneye bir zıplarız var ya, bizi havaya fırlatır.
Hayır hayır, düz düz düz. Düz değil mi oğlum?
Niye düz oğlum? Hayır.
Oğlum sağdan amına koyayım, ne düzüyor? Sağdan gideceğiz.
Aa.
Allah.
Elim o da o amına koyayım.
Allah. Hayır adam.
Tut. Ya of ya.
Ya.
Durun, iyiyiz iyiyiz, bir şey yok.
Bir şey var Öykü, burada bir şey yok.
Beyler şekilde olmaz.
<laughs> Hadi atla gel.
Ya buradan gidiliyordur belki ya.
Hayır gidilmiyor.
Abi kim düştü ya? Vallahi bak rica ediyorum ya.
Yusuf vallahi gördüm Yusuf düştü.
La yürüyün gidin, ben sizin yüzünüzden düştüm.
Yusuf senin ben amına koyayım be birader.
Bacakları titriyor, bacakları titriyor.
İlk ben düştüm. Oğlum ilk ben düştüm de hepinizin düşmesine gerek yok ya.
Oğlum incecik yer, biri düşünce dengeler bu.
Bak bak. Bak bak.
Kim o özürlü?
Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya amına koydum seni. Hadi eyvallah.
Nereye gidiyorlar?
Aha düş, atlatmıyoruz. Çek Oğuz çek.
Çek tulumbayı. Oğlum nasıl atlıyoruz bu çocuğuna bak.
<laughs> Kaldım böyle amına. Hadi. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Koş koş tempo. Hop. Kim o? Oğlum gelsene. Benim ihtiyar çok şey ya.
<laughs> Volkan oğlum. <laughs> Bana bir şey demesinler.
Oğlum beni bekle. Kır zincirlerini.
Ya şu an LoL oynuyor olabilirdik. Neler oynuyoruz ya.
Abi bu oyunun şeyi ne acaba?
Neyi? Lore'u mu?
Loru aynen.
Bilmiyorum, peynirdir. Hayır hayır hayır.
Dur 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 dur, tuttum tuttum. Vallahi tuttum.
Biri peynir şakası yapıyordu, Allah çarpsın duydum.
<laughs> Sen o yüzden mi atladın? Haydi 3 2 hadi.
1, 2, 3.
Şakayı
Bir
1, 2, 3.
düşünürken
düştü ya.
Ay.
Ya oğlum eşek misiniz ya bak.
Tam bir şey yok, bir şey yok.
Dur bir.
Ne bir şey yok.
Kim o aşağıdaki?
Çek.
<laughs> Gel buradan gel, gel burası daha yakın.
Ben şu mezara kıvrılıyorum abi.
<laughs> Gel Volkan.
<coughs>
<laughs> Düşeceğiz vallahi.
<laughs> Nasıl atlıyorsun?
Dur bir dur, trolleme Volkan.
Abi bırakın atlayacağım ben. Abi daha yakın diyorsunuz da burayı aynı sürede
17, 18. dakikaya girdik, daha 75 metre yükseklikteyiz bak.
Kaç metre ki?
kaç metreye gidiyor ki acaba?
İşte o yuvarlak var ya.
Oğlum o yuvarlak en yukarı çıkacak işte, siz düşünün. Ve orada yaptığınız bir hata oyunun başına bırakabilir bize.
Öyle aşağı atmaz.
Öyle bir sıkıntı var.
Daha <laughs> şurayı yaparken <laughs> girdiğimiz triplere bak.
Oğlum Allah için birlikte oynayın ya.
Oğlum keşke kolay atsaydım ya.
Normal mod değil mi bu?
Normal bu. Kolayı da var.
Oğlum bunun kolayla zor arasında ne farkı var ki?
Kolay ne harbiden amına.
Aynı map değil mi?
Lav yükseliyor.
Kolayda mı?
Yok zor. Ne bileyim belki daha az yükseğe düşüyor şey. En başa dönmen gerekiyordur.
Kolayda daha fazla checkpoint vardır en
Bir şey
Yeterli.
basiti.
vardır yani. Checkpoint var mı ki oyunda?
Var var, bayraklar var da bayağı ileride.
Oğlum.
Ya bak sen inadına yapıyorsun. Sen inadına yapıyorsun.
<laughs> Ay, vallahi bundan fazla alamıyorum ya.
3, 2, 1. Tamam dur şimdi.
Kim o? Ha.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tamam bunlar zaten fazla fırlatmıyor. Hemen zıplayın abi. <laughs> Şöyle bir uçursa bizi. Hayır. Tırmanma animasyonu çok komik ya.
Bak bak bak. Bak!
Ya oğlum Volkan'la zincirleri kıramıyor muyuz? Atalım köpeği. Takılsın tek başına ya.
Oğlum zincirler paslanmış lan bırak.
Hayır bir de bana bağlı ya. Her şeyimi bozuyor şerefsiz.
Hadi hadi. Atlayacağız şimdi.
Haydi 3 2 1 direkt. Ay! Olmadı olmadı dur. Olmadı dur.
Oldu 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 oldu. Tamam. Bir daha.
Hadi zıplayarak.
1, 2, 3.
Hop.
Git git git. Bir daha bir daha bir daha.
Hadi hadi bir daha bir daha. Allah!
Aa işte bu kadar. Ta üstten üstten üstten.
Bizi de al, bizi de al.
Gel babacım gel babacım.
<laughs> Oğlum Volkan.
Oğlum beni niye çekiyorsun Yusuf? Çek.
<laughs> 3 3 2 1.
Oğlum baba bak depara kalktı. Gel lan buraya.
Oradan zıplanmıyor.
<laughs> Ya niye zıplanmasın?
Ya kim dedi onu amına koy.
Dur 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 dur, gitme gitme en önden, dur hemen gitme dur. Kim lider olacak?
Yusuf geç, Yusuf geç, Yusuf geç. En son benim hadi.
Hadi abi.
Daha deminki yolu takip ediyorum.
Sağdan gitsek daha yakın galiba.
Buradan mı? Oğuz vallahi sana güvendim. Aksi bir şey çıkarsa bana değil Oğuz'a söveceksiniz abi.
Ya Volkan bak öyküyü geçme, beni çekiyorsun.
Ben söylerim. Yok.
Amına koyacağım senin.
Ya konuşma çekerim senin zincirini.
Yusuf zıplayarak şu sağdaki yere geç.
<laughs>
<laughs> Lan dur şaka lan.
Ne yapıyorsun? Lan!
Hayır.
Hayır.
Dur dur dur, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Çek çek kıpırdama. Çek bak aşağı düşsen kıpırdamayacağım.
Öykü çek.
Aşağı düşsen. Volkan çeksene.
Oğlum Volkan'ın keyfi yerinde ki.
Oğlum gelsenize.
Yusuf'un eşkale bak.
<laughs> Öykü beni çekiyor. Kıpırdama kıpırdama, beni geri düşürüyorsun.
Lan.
Kıpırdama köpek kıpırdama.
Kıpırdama aptal.
Sağ sol yapıyor hala ya.
Kıpırdamıyorum çek.
Ya Yusuf öykü çekiyorsun yarım saat.
La, hayır lan Volkan'a bakıp pul yapıyorum, ne yapayım?
Ha?
Tamam tamam iyiyiz.
Merdiven.
Tamam geldik geldik geldik.
Saatli bomba her an patlayabilir, şu şekle şemale bak.
Oo kafalara bak lan, tribe bak.
Kafalar Yasin mi?
Oğuz. Lütfen ya.
Tamam tamam, buradan düşemeyiz beyler, devam. Aha.
O kadar da mal değiliz
Tamam.
Tamam dur.
herhalde.
Bekle.
Sakin dur. Hayır Volkan'a güvenmeyin hayır.
Lan gel şuraya.
Tamam tamam.
Ne şeytan oğlum, nerede amına koyayım? Oha!
Buraya buraya buraya.
1, 2, 3.
Lan oğlum lan lan lan.
Lan burada bir şey var. Gel buraya. Tamam. Tamam.
Merdiven var, merdiven.
Oğlum bir durun şuna bakın, bir durun şuna bakın.
Neye?
Feeling proud, are you?
Dur.
Yemin ederim çok korktum.
Biri bir şey konuşuyor. Dur ben de bakmak istiyorum.
Şeytan.
Hani sağımda ne şeytanı?
But don't get too carried away.
Yok bende şeytan.
Aşağıya baktığım tarafa bak.
This ladder leads only to a level you will fail.
Aa iskeleti mi değil Çin?
But
İskelet de değil, garip bir
Ne?
indulge your false belief.
şey o.
Oğlum iskelet değil mi o?
Ah,
Oğlum gelsenize.
İskelete benziyor da.
Giving
Oğlum çok korktum.
Yukarıdan bakarız, gelsene.
Bak amına koyayım lan.
Oğlum.
Kapıyı kapadım, bir dakika durun.
Hadi.
Yemin ederim çok korktum. Düşünsene öyle bir şeyin varlığını amına koyayım.
Oğlum bu merdiven kırılıyordu galiba, öyle hatırlıyorum.
<laughs>
Oğlum şuna bak, topçular
<laughs> Merdiven kırılsa aşağıya doğru şimdi vursak.
Abi nereye çıkıyoruz ya?
Gel gel.
Press space for checkpoint diyor.
Oğlum iyi lan bitireceğiz oyunu. Baksanıza az kaldı. Ya Öykü ne konuştuk? Dur Öyküyü çekin, Öyküyü çekin.
Vallahi merdivene tutunacağım. Yok ben güvendeyim.
Oğlum çeksenize beni.
Tamam.
Gel gel, şurada bir şey var, gel gel.
Tamam, checkpoint'i aldık sonunda.
Aa asansör var lan.
Bu ne lan? Bura ne oğlum?
Checkpoint diye dalga geçme.
Asansördeyim.
<laughs>
<laughs> Asansör.
Ne oğlum bura amına koyayım?
Gel gel bir şey.
Ya gelsenize merdivene ya. Üf.
Gelemiyorum be pezevekler.
Tamam şu Volkan'ı bir kurtarın oradan.
Yusuf kilitledi oğlum.
Lan gelemiyorum.
Lan hala mı çıkamadın?
Özgürlüsün Volkan.
Ha?
Gelsenize merdivene.
Tersten çıkabiliyor muyuz merdivene? Vallahi çıkabiliyoruz. <gasps> Allah!
Oğlum oradan çıktı.
Allah! Bir şey var orada. Öykü, Öykü dur.
Dur.
Dur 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 lan.
Hayır, hayır. Git Allah için.
Zıplama, zıplama, zıplama.
Hayır hayır.
Hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Oğuz, Oğuz, Oğuz çek, Oğuz, Oğuz çek.
Hareket etme.
Oğuz yarranayım.
Hareket etme.